Merhaba arkadaşlar, Pastoral kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaprak bitleri ve biyolojik mücadele hakkında konuşacağım. Kendi çapımda sahada, hocalarımın yardımıyla laboratuvarda ve sahada gördüklerimi, derslerin bana kattıklarını sizlerle paylaşabildiğim kadar paylaşacağım. Zaten takip ettiğim kadarıyla abone olduğum Facebook gruplarında en çok soru getirilen konulardan biri de yaprak bitleri. Altına gelen yorumlar beni gerçekten çok üzüyor. Çünkü çok fazla zehirli etkisi olan insektisit önerilerinde bulunuluyor genelde. Ben biraz daha doğal, eğer çok zorunda kalınırsa daha doğa dostu olan e, kimyasal mücadeleler hakkında konuşmak istiyorum bugün. E, şimdiden iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar, öncelikle biyolojik mücadelenin ne olduğu hakkında biraz konuşmak isterim. Biyolojik mücadele tamamen biyolojik olarak düşünülemez. Gerektiği durumlarda eğer çok fazla e, direnç kazanılmış bir bahçede bulunuyorsa, bahçede, tarlada e, çalışıyorsanız gerekli durumlarda ilk başta kimyasal bir mücadele yapmak durumunda kalabilirsiniz. Fakat sonrasında gerekli salınımlar yapılarak, faydalı böcek salınımları yapılarak e, biyolojik mücadele sürdürülebilir. Çiftçi genelde bir sürgünde gördüğü zaman e, zararlıyı hemen müdahale etmek istiyor. Bu yanlış bir yaklaşımdır. Bunun bir ekonomik zarar eşiği vardır. Tabii ki alacağınız ürünün daha temiz olmasını, ağacınızın sağlığını etkileyecek olumsuz etkileri e, takip etmeniz ve ona karşı gerekli mücadeleleri yapmanız gerekiyor. Fakat bazı o dediğim Facebook gruplarında görüyorum, adam fotoğraf atmış, parazitleme var, üzerinde bal düşmanları var fakat yine de bana ilaç önerir misiniz diyor. Alttaki hemen asetamipriti yapıştırıyor. Bu çok yanlış. Ben bunu her düzeyde insanın biraz daha takip edeceği duruma getireceğim. Bizim de bahçemizde çok fazla yaprak biti var. Çünkü bu sene gerçekten ilkbahar döneminde çok fazla yağış aldık. Fakat iklim faktörlerini de göz önüne bulundurup faydalı böcek varlığını da takip edip buna göre ilaçlama kararı yapabilirsiniz. Kullandığınız ilaçlar muhakkak doğa dostu olmalıdır. Bunları ruhsatlandırma durumlarından sonra araştıracağınız kısa bir piyasa araştırması sonrası, bayilerden bahsetmiyorum. Bayiler genelde satabildiği kadar ilaç satma peşindedir. Bu bir gerçek, yani kimse kusura bakmasın. Ee, kendi araştırmanızı kendiniz yaparak ya da gerçekten güvendiğiniz birisine danışarak bu konu hakkında e, bilgi sahibi olup hem doğa dostu bir uygulama yaparsınız hem de zarar popülasyonunu baskıda tutacak olan faydalı popülasyonunu korumuş olursunuz. Yaprak bitlerinden bahsetmek gerekirse şöyle söyleyeyim, bir önceki videoda kendim attıktan sonra fark ettim. Düzenlerken zaten genelde akşamları düzenliyorum. Bazı dil sürçmeleri olabiliyor. Zararlı hastalık demişim. <laughs> Hemiptera'ya e, familya demişim. Tabii böyle şeyleri hepinizin anlayacağını düşünmüyorum. Bölümü olan bir insanlar, bunu anlayan bölüm arkadaşlarım ve büyüklerim e, lütfen kusura bakmasın, dil sürçmeleri yaşanabiliyor. E, affedin yani, yapacak bir şey yok. Kamera karşısında konuşmak kolay değil. Bir de car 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 gerçekten insan yoruluyor.
Yaprak bitleri de Hemiptera takımına ait olan sokucu emici ağız yapısına sahip, genelde genç yapraklarla beslenen, e, yaprak altında genelde bulunan, yapraklarda fumajine sebep olan, fumajin dediğimiz olay e, balımsı bir madde salgılanımı ve yapraktaki fotosentez kalitesini düşüren, toz yapışmasını sağlayan, e, başka zararlı böcekleri çeken bir yapıdır. Erkek kardeşim önceki dönemde bayiden ilacı alıp gelip ilaçlaması uygulamasını yaptı ama ben bir tane ağacı, yani herhangi bir beklentimiz olmayan bir ağacı ilaçlamamasını söyledim. Çünkü üzerinde gerçekten çok fazla faydalı popülasyonu vardı. O ağacı uygulama yaptırmadım ve faydalı popülasyonunu korumayı gözettim. Yani onu umut ettim. Zaten ağaç berbat halde. Gördüğünüzde ya hani <laughs> bitki korumacısın, bahçende böyle bir ağaç olması utanç verici değil mi diyeceksiniz. Bence değil. Çünkü diğer ağaçları ilaçladık ve onu bıraktık ki faydalı popülasyonunu elimizde tutabiliriz. Söz konusu zararlımız Hemiptera takımına ait. Sokucu emici ağız yapısında demiştik. Bunun bazı, bazı değil birçok e, faydalısı var. Şimdi ben tek tek bahçeyi gezeceğim sizinle birlikte. Pestisit uygulaması yaptığımız ağaçları da gezeceğiz. Bakacağız sonuç ne? Çünkü yaprak bitleri e, bir hafta sonra, yani beş gün sonrasında yavru verimine başlıyor uygun şartlarda e, ve erkeğe ihtiyaç duymuyor. Vivipar olarak hızlı bir şekilde çoğalıyor e, ve dayanıklılık arttırma gücü gerçekten çok yüksek. Bir de eğer uygun nem koşulları yoksa, hava sıcaklığı çok yüksekse, kuru bir hava varsa zaten yaprak biti popülasyonu kendiliğinden düşecek demektir. Bunların hepsini göz önüne almak gerekiyor. Ee, şimdi bir gezelim bakalım bahçede durumlar ne, size gösterebileceğim faydalılar var mı? Bunlara bakalım, bunlar hakkında konuşalım. Sonrasında bazı mücadele yöntem önerilerinde bulunayım. Ee, sonrasında kapanışa gidebiliriz. Size bu ağacı göstermek istiyorum. Bu bir kiraz ağacıdır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uçların hepsinde yaprak biti popülasyonu oluşmaya başlanmış. Peki bunun ekonomik zarar eşiği nedir? Bazı yaprak bitlerinin bulaşık sürgün sayısının on beş olması kimyasal mücadele yapmak için yeterlidir. Gördüğünüz gibi uç dallarda zararlanmalar meydana getirmiş, kıvrılmalar. Bu bir gelişim geriliği örneği olarak gösterilebilir. Arkadaşlar bakın burada makas böcekleri var. Kendilerinden pek haz etmem ben. Bunlar da yumuşak vücutlu böcekleri yiyen e, predatörlerdir diyebiliriz. İleriki dönemde elimi hemen çektim çünkü hiç hoşlanmam gerçekten kendilerinden. İleriki dönemlerde e, yaprak biti popülasyonu yumuşak vücutlu böcekler sıcaklığa dayanamadığı için, sıcak bölgelerden bahsediyorum. E, sıcaklığa dayanamayıp tamamen yok olma yoluna gittikleri için genelde besinsiz kalırlar ve şeker oranı yüksek olan meyvelerde zarar yapmaya başlarlar. Bunun zararını biz kayısı bitkisinde çok fazla görürüz. Ama dediğim gibi e, havanın nemli olduğu, havanın ılık olduğu ilkbahar günlerinde yumuşak vücutlu böcekler şayet varsa bunların predatörü konumundadır kendileri.
Bakın bu sevimsiz arkadaşla tekrar karşılaştık. Eğer herhangi bir yerde bir e, canlının predatörü varsa, doğal avcısı varsa muhakkak o zararlı da oradadır. Şimdi biraz bakalım. Bakın arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi yaprak bitleri mevcut. Yaprak bitlerini hemen hemen her bitkide görebilirsiniz. Sadece çok yoğun tüylenmesi olan domates gibi bitkilerde ciddi zararlar yapmaz. Evet görülür ama ciddi zararlar yapamaz. Bakın kayısı ağacında bile var. Ben şimdi bunu budayarak uzaklaştıracağım. Çünkü daha öncesinde bir yaprak biti popülasyonunun bir kayısı ağacını kuruttuğuna şahit oldum. Zararlı Çukurova bölgesi gibi ılıman kış geçiren bölgelerde yıl boyunca üremesine devam ediyor. Hiçbir sorun yaşamadan. Fakat Malatya gibi kışı soğuk geçiren bölgelerde yumurta bırakıyor, döllenmiş yumurta ve sonrasında devam ediyor. Bakın şurada kanatlı formu var. Bu kanatlı formlar e, besinin yetersiz olduğu durumlarda popülasyon mekanda eğer çoğalmışsa bir yerde gördüğünüz gibi uçarak başka besinler buluyor kendine ve beslenmeye başlıyor. Malatya gibi bölgelerde yumurta olarak geçirdiğini söylemiştik. Fakat iklim krizi dediğimiz olay gerçekten o kadar ciddi boyutlara ulaştı ki ben geçen sene gülü budarken Ocak ayı gibi, Ocak ayı gibi budamaya başladım. Çünkü o zaman gül kurudu. Ben üzerinde canlı yaprak bitleri gördüm. Bu gerçekten ciddi bir şey. Doğa bize sinyal veriyor. Bazı şeyler yolunda gitmiyor. Bazı yumurta haline gelmesi gereken böcekler yumurta halinde değil. Kuruması, yapraklarını dökmesi gereken bitkiler yapraklarını dökmüyor. Artık aklımızı başımıza almamız gerekiyor. Doğayla ilgili şeyleri tüketirken biraz daha yapıcı olmamız gerekiyor. Bunu kendimiz için yapmalıyız. Gördüğünüz gibi korona çıktı. Doğa kendini bir şekilde yeniledi. Karantina sürecinden normalleşmeye geçtiğimizde o hayvanların yaptığı gibi etrafı çöpe boğmamalıyız. Gerçekten yaptıkları hayvanlık. Buradan oraya nasıl bağladım bilmiyorum ama bu gerçekten hiç böyle hoş olmayan hayvansı bir görüntü. Bakın arkadaşlar, bir de yaprak bitlerinde parazitlenme gibi bir durum var. Gerçi birçok böcekte var bu. Yaprak bitlerinde demek saçmalık olur. Ee, parazit geliyor içerisine, yanına veya altına e, yumurtasını bırakıyor. Sonrasında larva içerisinde gelişerek e, pupa oluyor ve mumyalanmış oluyor yaprak biti. Şu ortada gördüğünüz beyaz şişman yaprak biti mumyalanmış, parazitlenmiş bir yaprak bitidir. İçerisinden sonrasında parazitoid çıkacak ve diğer yaprak bitlerini parazitlemeye başlayacak. Bu da bir tür e, doğal düşmandır. Bunların da takibinin iyi yapılması gerekir. Gördüğünüz gibi bir başka yaprakta tekrar bir parazitoid daha buldum. Arkadaşlar yaprak bitleri doğada ilk olarak yabancı otlarda çıkmaya başlar. Bu yüzden yabancı otlarda yapılacak olan e, savaşım gerçekten önemlidir. Fakat iyi bir yönü de vardır bu yabancı otların. Gördüğünüz gibi şurada birçok e, yaprak biti mumyalanmış halde. Şu anda güneş çok tepede olduğu için görebiliyor musunuz emin değilim ama Göstermeye çalışacağım ben. Burada gördüğünüz gold renkteki parlak şişmiş yaprak bitleri, parazitlenmiş yaprak bitleri. Mumyanın şekli, e, durumu, rengi farklı olabilir. Bunlar e, parazitoidin türüne göre farklılık gösterirler. Biraz önceki gördüğümüz mumya beyaz renkteydi. Bunun pamuklu olanları oluyor. Şu anki gördüğünüz e, gold renkte. Bunlar değişebiliyor. Buranın üzeri gerçekten parazitoid dolu. Ve buna karışmamak doğru bir tercih olur. Ayrıca sadece parazitoid değil, çeşitli predatörler de var. Bakın, bir yaprak bitinin bitkinizi getirebileceği en son hallerden biri de budur. Gördüğünüz gibi bütün yapraklar kıvrılmış. Hepsi berbat bir halde gerçekten. Ama ben bunu ilaçlatmadım. Çünkü üzerinde bir iki gezindiğimde, şu anda kalmamıştır tabi, açılmıştır. E, koksinellit pupaları gördüm. Ve buna yapılacak olan herhangi bir ilaçlama faydalıları da etkileyecekti. Ben bunu göze alamadım açıkçası. Siz şu anda bakın, şurada siyahımsı bir koksinellit var. Şurada bir tane kırmızı. Sadece koksinellit olarak düşünmeyin. Ee, çeşitli başka. Bakın şurada bir parazitoid daha görüyorum ben. Siz de görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurada. Evet. Bakın orada bir predatör daha. Bunları korumak amacıyla ben burada ilaçlama yaptırmadım. İyi ki de yaptırmamışım gördüğünüz gibi. Aslında yapılması gereken iş bu ağacın bu duruma gelmemesini sağlamaktı. Ama dediğim gibi bu ağaç öylesine piç dediğimiz kendinden gelen bir ağaç olduğu için aşısı yok, herhangi bir çeşidi yok. Sıkıntı yoktu bunun bu hale gelmesinde. Kurban verdik diyebiliriz ama sıkıntı yok. Arkadaşlar bahçeyi gezdik. Ee, zararları gördük, nasıl zararlar yaptığını. Faydalılarını gördük. Şimdi bana diyeceksiniz ki benim elimde somut bir savaşım, mücadele yöntemi olsun. İlk başta doğa dostu olanlardan bahsetmek istiyorum. Yani yapacağımız ee, mücadelenin evde kendi şartlarımızda yapabileceğimiz mücadele yöntemlerinden bahsedeceğim. Diyelim ki bir saksı çiçeğiniz var ve yoğun biçimde bir e, yaprak biti bulaşıklığı mevcut. Yapacağınız en kolay şey, hani şu sıvı yağ oluyor ya, iki kaşık sıvı yağını, yağını e, bir su bardağı kadar suyla karıştırıp böyle çalkaladıktan sonra e, yapacağınız fıslatma yöntemi gerçekten çok iyi işe yarayacaktır. Çünkü bunlar e, yumuşak vücutlu böcekler e, ve stigmalarını o yağla kaplayacaksınız. Nefes alamayarak boğulup ölecektir.
İkinci bir yöntem deterjanlı su. Evet, Arap sabunu da diyebiliriz ama Arap sabunu evde yok. Ben yapıyorum. Gayet başarılı sonuç da aldım. Ee, şu bildiğiniz bulaşık deterjanları var ya, onu alın, suya karıştırın, fıslatın, gayet güzel işe yarıyor bunda. Diyelim ki bir meyve ağacınız var, bir kiraz diyelim. Ee, buna yapacağınız uygulamada Arap sabunu suyu, e, yüz litre suya iki kilogram kadar Arap sabunu, e, uyarlayarak karıştırıp yapacağınız böyle tamamen ıslatma uygulaması güzel bir sonuç elde etmenize yardımcı olacaktır. Hatta bu, e, uygulama birçok yumuşak vücutlu böceğin, e, temizlenmesinde, mücadelesinde, ekonomik zarar eşiğinin altına getirilmesinde oldukça fazla işe yarayacaktır. Diyelim ki bir bahçeniz var, e, kimyasal uygulamak istemiyorsunuz ya da organik yapıyorsunuz. Bunun için eğer uygunsa tam emin değilim ama uygun diyebiliyorum organiğe de. E, yapacağınız yazlık ya da kışlık yağ uygulaması gerçekten iyi miktarda işe yarayacaktır. Dediğim gibi böceğin, yumuşak vücutlu böceğin stigmaları kapanacak, nefes alamayacak, boğulup ölecektir. Tabii bunun uygulama sıcaklığı ve bitkinin su stresinde kesinlikle olmaması gerekmesi gibi bir durum var. Bunları da göz önünde bulundurursanız hiçbir sıkıntı çıkmadan bu uygulama size güzel sonuçlar verecektir. Ya da ben kimyasal uygulayacağım diyeceksiniz. Bu <laughs> bildiğin reklam gibi olacak ama turunçgillerde, e, faydalılara zararı olmadığına dair, e, bir belgesi olan, e, primikarp etkili, yüzde elli primikarp etkili insektisitler de oldukça işe yarayacaktır. Yani benim araştırmalarıma göre primikarp etken maddeli, yüzde elli primikarp etken maddeli ilaçlar herhangi bir sorun yaratmıyor diye biliyorum. E, bunu da uygulayabilirsiniz ya da farklı araştırmalarla farklı etken maddeler bulabilirsiniz. İklimi krize sokmanın gerçekten bir gereği yok. E, elimizden geldiğince daha zararsız ve, e, zehirsiz şeyler yemeli ve yedirmeliyiz. Buna dikkat etmeliyiz. Buna bayilerin de dikkat etmesi gerekiyor. Sadece, e, mali çıkarlar için insanların hayatını tehlikeye atmak gerçekten doğru bir şey değil. Bu bence biraz da vatan borcu. Her şey neden vatana bağlanıyor? Şöyle söyleyeyim. E, ülkemiz tarım ülkesi. Her ne kadar öyle görünmüyorsa da olması gereken şey tarım ülkesi. Çünkü biz tarım altyapılı bir ülkeyiz ve yaptığın o hani, e, yanlış bir adım eğer senin tarımına zarar veriyorsa, ülke tarımına zarar veriyorsa, yarın öbür gün, e, sınırdan geçmede kalıntı oluşturan bir madde ise ya da insan sağlığını kasteden bir madde ise bunu göz göre göre uygulatman gerçekten bence bir vatan hainliği. Allah izin verirse bir ay sonra ben de mühendisim. Hem mühendislerin, e, hem de Bayilerin gerçekten dikkat etmesi gerekiyor. Umarım herkes zararsız, güvenilir gıdaya ulaşabilir. Umarım herkes evde kalır. Evden çıktığı zamanlarda da etrafı gerçekten hayvan gibi kullanmayı keser artık. Çünkü gerçekten evde kuduruyoruz biz. Yani rezillik, başka bir şey değil. Lafı fazla uzatmadan kapanışa geçeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone olmadıysanız, abone olursanız çok mutlu olurum. Hastalanmamaya çalışın. Kendinize çok iyi bakın. Sevdikleriniz için evde kalın. Hoşça kalın.